yirmi üç Haziran Pazartesi günü Konya'nın Selçuklu ilçesinde kız isteme merasiminde kalabalık bir grup yolu kapatıp meşaleler yakarak kız evine yürüyerek gitti. Bu görüntülerin sosyal medyada ve yerel basın organlarında yayılması üzerine vatandaşlar tarafından Emniyet Müdürlüğü'ne çok sayıda ihbar ve şikayet yağdı. Şikayetler üzerine çalışma başlatan Selçuklu İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri damat adayı M E Ö'yü gözaltına aldı. Olaylı kız isteme merasimiyle ilgili M E Ö hakkında genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması suçundan adli işlem başlatıldı. Ayrıca M K ve Ş Y'ye taşıt yoluna engel oluşturacak şekilde hareketlerde bulunmak, kamu huzurunu bozacak şekilde saygısızca araç kullanmak, trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek, görüşe engel şekilde süs ve aksesuar kullanmak maddelerinden on beş bin yüz altmış üç lira cezai işlem uygulanıp şahısların ehliyetine altmış ceza puanı işlendi. Şahıslar trafik güvenliğini tehlikeye düşürmek maddesi gereği polis merkezi amirliğine sevk edildi. Damat adayı M E Ö'nün daha önce de tehlikeli şerit değiştirme ve benzeri suçlardan ehliyetinin iptal edildiği öğrenildi.